Hala! Hala! Hala nereye ya? Allah aşkına nereye?
Bırak Gümüş, gideyim.
Hala nereye gideceksin? Evin adı geçince bile kötü oluyorsun. Nasıl kalacaksın orada ha?
Gerekirse kalırım. Yıllarca kalmadım mı? Birçok gece de yalnız üstelik.
Hala ne olur yapma böyle ya. Lütfen yapma.
Ben ne yapıyorum ki Gümüş? Hiçbir şey yapmıyorum ben. Hayatıma bir türlü yön veremiyorum. Ne zaman bir adım atsam dünya başıma yıkılıyor.
Hala.
Neden hep böyle oluyor? Neden? Benim hiç mi mutlu olmaya hakkım yok?
Hala.
Hala ne olur sakin.
Bir sakin ol lütfen. İçeri geçelim konuşuruz gel.
Hadi hala ne olur.
Hele sen Mehmet.
Halacığım hadi.
Beni en iyi senin anlaman gerekmez mi? Babam Nihan'a da karşıydı ama vazgeçebildin mi sen ondan?
Geçmişi açmanın ne anlamı var şimdi hala?
Ya lütfen bağırmayın artık birbirinize. Hala lütfen ne olur.
Lütfen üzülme.
Ben her zaman hepinizi anlamaya hak vermeye çalıştım. Keşke bir kerecik de olanlara benim gözümden bakabilseydiniz. Hadi oğlum.
Hala, Mehmet lütfen hala.
Ya hala bakar mısın?
Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Sen neden emanetine sahip çıkmıyorsun efendi? Arkamdan işler çevriliyor, sen de çanak tutuyorsun. Ben senden bu ailenin reisi olmanı istedim, seyircisi değil.
Hiçbir şey demeyin. Ne olur herkes sakin olsun. Burnundan soluyor. Uzun zamandır hiç böyle görmemiştim. Üf, bir şey olacak diye ödüm kopuyor. Lütfen huyuna gidelim ha. Hadi. Herkes eve.
Hadi hala. Hadi lütfen. Hala.
Yavaş.
Ne oluyor kızım? Nereden geliyorsunuz hep beraber?
Yok bir şey anneciğim. Gel. Gel anneciğim gel.
Efendim Gökhan.
Aramadın. Merak ettim seni. Neredesin?
Evdeyim, nerede olacağım?
Peki dedem bir şey dedi mi? Bir şeyden şüphelenmiş mi?
Aa, yok, hayır. Hiç kimse hiçbir şeyden şüphelenmedi.
İyi. Sevindim vallahi. Bahar, belki de çok yüklenmeseydin. Bir çaresini bulacağız artık.
Aa, yok, yüklenmedim.
Ben de biraz çalışıp yatacağım. Yarın biraz yoğun bir gün. Ama konuşuruz yine, tamam mı? Tatlı rüyalar.
Tamam, bay bay.
Benim hatam. Çok haklı.
Ne aileme sahip çıkabiliyorum ne de idare edebiliyorum. Arkasını dönüp gittiği anda her şey birbirine giriyor.
Mehmet.
Nasıl bana güvensin?
Mehmet doktor üzerine basma dedi. Oturur musun? Deminden beri ayaktasın.
Gümüş, benim umurumda mı, görmüyor musun halimi?
Bir şey mi vardı kızım?
Yok. İyi geceler dedi. Berk. Berk.
Aa, abla. Amma uzun sürdü abla ya. Ya bu kadar saat ne dedi o herif sana?
Bir şey demedi, merak etme. Bizden uzak duracak artık. Biz de ondan tabii.
E, e peki şu benim iş ne olacak abla? E dedeme bir şey söylemeyecek miyiz? Ya da polise. Artık Gökhan da biliyor.
Bilmiyorum Berk, düşünmedim daha. Sen sakın kimseye bir şey söyleme, tamam mı? Ben her şeyi halledeceğim. Hadi odana şimdi, benim uykum var.
Bahar, peki ya dedem ne olacak? O da şu Ali işini duyarsa bir yerden ne olacak?
Of, kimse bir şey duymayacak Berk, hadi odana dedim.
Abla, e, bu olay yüzünden başımın etini yersin sanmıştım ama sen çok destek oldun, sağ ol.
Şu işten bir kurtulalım, asıl o zaman soracağım ben sana.
Sor ablaların şahı, sor. Bir daha seni hiç üzmeyeceğim, söz. Hadi iyi uykular.
Hadi.
Ben halama demiştim başından beri. Dedeme de zaman tanı, kendine de zaman tanı diye.
Mehmet ayağın.
Aslında hiç evlenmelerine izin vermeyecektim.
Kocaman kadın Mehmet kimseden izin almak zorunda değil ki.
İzin almak zorunda. Çünkü bu ailenin kuralları var. Ben sana da demiştim nikahına hiçbir zaman gitme diye.
Halanın duygularının hiçbir önemi yok Mehmet. O an yanında olmamızı istedi.
Yapılması gerektiği gibi yapsaydı hepimiz yanında olurduk, merak etme.
Tamam Mehmet, olan oldu zaten. Şu an tartışmamız bile o kadar anlamsız ki. Ya oturur musun? Sabahtan beri yürüyorsun ya.
Ailemin dağılmasını istemiyorum. Çok mu yanlış bir şey istiyorum?
Yanlışlık istemen de değil Mehmet. Herkesin gördüğünü bir sen fark etmiyorsun. Bu aile daha ne kadar dağılabilir ki Mehmet? Bu gerçeği değiştirmek istiyorsan kendini paralayıp sevdiklerinle savaşma. Sadece yanlarında ol. Ne hissettiklerini anlamaya çalış.
Çok şaşırdım. Ailem hakkında böyle düşündüğünü bilmiyordum.